Güzel ve keyifli bir cumartesi gününden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Kırklareli'mizin Demirköy ilçesine bağlı olan Zindandere Şelalesi'ne geldim. Burası çok bilinmeyen, saklı kalmış bir güzelliğe sahip. Birazdan da görüntülerde de göreceksiniz. Mükemmel bir doğası var buranın. Trakya'mızın en büyük şelalelerinden biri konumunda burası. Detaylı konumu da açıklamada paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Palivor çiftliğinde bulunmaktayız. Palivor çiftliği bayağı lüks, güzel evleri olan bir çiftlik. Burada doğal köy kahvaltıları, doğal ürünler vesaire satılmakta. Hamdibey köyü istikametine yaklaşık 4 ila 5 kilometre arasında bir yol gittikten sonra patika yoldan Zindandere Şelalesi'ne ulaşacağız. Seyrimiz devam ediyor. Şelaleyi sonunda bulabildik. Biraz zor oldu. Açıkçası bir an bulamayacağım falan düşündüm. Ancak ekibimizle birlikte şu an şelaleye varmak üzereyiz. Tabii yabani hayvanlar da olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu bölge Kırklareli'nin çok eşsiz, nadir güzelliklerinden biri. Burayı keşfeden çok az sayıda insan var. Onlardan biri olmanın mutluluğunu şu an yaşıyorum. Evet, az ileride daha büyük şelale olacak. Oraya da seyir halindeyiz şu an. Bakalım nasıl bir yer. Heyecanlıyım. Ben de çünkü ilk defa sizlerle göreceğim bu güzelliği. Bakalım nasılmış burası. Evet arkadaşlar, işte bu eşsiz güzellik burası. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Bayıldım buraya. Muhteşem güzelliğiyle Zindandere Şelalesi'ne vardık arkadaşlar. Bu muhteşem güzelliğe hep beraber gelin tanıklık edelim.
Zindandere Şelalesi'nin bu muhteşem doğasını keşfetmeye devam ediyorum. İşte görmüş olduğunuz yer Zindandere Şelalesi'nin üst kısmında bulunuyor. Burada aynı zamanda yüzebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir yerdeyim. Bu güzellikleri benimle birlikte yaşamak için kanalıma abone olup videolarımı izleyebilirsiniz. Sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.